Evet arkadaşlar, bu da ikinci videomuz. <clears throat> Elimizdeki üçüncü üç yaş bloxi bu. Gelişimi durdu. Nedenini daha sonra size söyleyeceğim. Ama uçlardan yine patlamalar başladı. Şunun gibi bakın ne kadar güzel güçlü patlamış. Yani korktum mu dersen korkmadım. Nedenini daha sonra göstereceğim. Yani şuralar hiç gelişmedi bile, duruyor, aynen duruyor. Ama şurada bir arkadaş vardı hatırlıyorsanız. Bakın. Biraz aşağıdadır bu arada bu. Şuradaydı. Filizi de burada olduğunu varsayarsak. Bu arkadaş geldi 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 geldi. Gidiyor da. <laughs> Sonra gittim. Burada yanında filiz çıkmıştı. Filiz'i şeyle şöyle görmüştüm bakın. Şunun gibi görmüştüm. Kalktım bu ucunu kırdım. Bu arada bugüne patladı. Neden patladı onu da bilmiyorum. Pat, gitsin bakalım, elim, elemeyeceğim bu sefer. Ama şöyle iki tane filizimiz oldu burada büyük. Çok hızlı büyüdü bu arada bunlar. Ya şu an gelişim güzel. üç yaşın avantajı bu. Hızlı gelişiyor arkadaş. Hele sizin sizin aldığınız sweatheart'a bakın. Ya bunu anlatmayacağım bile yani. Bunda bu taraf gelişmedi. Ama gelişecek belli yani. Patlıyor. Ama bu taraf sormayın. Şöyle önlemimi göstereyim. Nasıl olduğunu. Hele şu çok güzel oldu. <laughs> Bakın. İkinciyi de verdi dibinden. Çok büyüdüler arkadaşlar. Çok büyüdüler. Öyle böyle değil. Yani kırk santim büyüyen var. Bakın şu kırk santim büyüdü mesela. Bakın şunu gördünüz mü? yirmi kırk santim bu da büyümüş. Gördünüz mü ne kadar hızlı büyüdü? Gelişti maşallah. İşte üç yaşın avantajı bu. Adaptasyonu çok iyi. Gelişimi çok iyi. Bu sweatheart bu arada. Sizin aldığı, aldığınız. Her şey gayet başarılı şu anda. Ha bu arada bu şey de aldı. Size gösterdiğim ilk dal vardı ya. İyi gelişiyor dediğim dal. Bakın ne hale gelmiş bu dal. altmış santim büyümüş mesela bu dal. Bakın şu dal. Size ilk gösterdiğim dal mesela bu. altmış santim büyümüş. Yani gayet güzel arkadaşlar. Hobi amaçlı gayet güzel. Ama ticari boyutunu da ilkbaharda göreceğiz. Bakalım ilkbaharda ne, ne veriyor, ne görüyoruz. Ondan sonra ben bahçeye ekeceğim arkadaşlar bunlardan. Bir yüz tane düşünüyorum saksıda. <clears throat> Ve üç yaş dikeceğim. iki yaş dikmeyeceğim bu arada. <laughs> Uğraşamam iki yaşla. Ama isteyen iki yaşta dikebilir. Ya yarısını iki yaşta dikebilir. Bilmiyorum. Bakacağım. Şu an gözlemlemeye devam. Ama gelişimi gördünüz. Daha Ağustos'tayız yani. Bahara kadar siz bunu daha da düşünün yani. Ama şu dal <laughs> manyak oldu ya. Görüyor musunuz? Olay bu arkadaşlar. Tavsiye ederim. Hele ticari boyutta manav dört yüz liraya alırım diyor kilosunu, haberiniz olsun. Bu bana da yeterli.